Sevgili arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Ben Hüseyin Hoca, fizik öğretmeni. Açısal momentum konusunda bugün de e, derslerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar, açısal momentum nedir? Ne işe yarar? Nerelerde gözlemlenir? Flash. Hepimiz bunu bugün öğrenmiş olacağız. Evet. Şimdi bakın burada bir cismin çizgisel momentumu. Biz bunu artık arkadaşlar ne olduğunu biliyoruz. İşte çizgisel momentumunun bir cismin hızıyla kütlesinin çarpımı olduğunu bilmekteydik. E tamam, sonra seçilen bir noktaya olan dik uzaklığı ile çarpımına çarpımı arkadaşlar bana neyi verecektir? Açısal momentumu verecektir. Nasıl yani? Diyelim ki arkadaşlar buradaki Ali eline almış olduğu gülleyi, M kütleli bir gülleyi kendi etrafında döndürmekte olsun. Haliyle bir çizgisel momentuma sahip olmuş olacak. Neden? Çünkü bu döndürmüş olduğu güllenin bir hızı olmuş olacak, çizgisel hızı. E güllenin bir de neyi var gençler? Kütlesi var. E, R yarıçaplı bir yörüngede fakat dik olacak şekilde döndürüyorsa biz açısal momentum bağıntısını bu şekilde ifade etmemiz mümkün. Bakınız burası konum vektörü arkadaşlar. Konum vektörü diyoruz. Konum vektörü. Bunu hemen yazalım. Bu nedir? Çizgisel momentum gençler. M çarpı V dediğimiz. Peki bu nedir? Açısal momentum olmuş oluyor arkadaşlar artık. Şimdi o zaman ben birim anlamında bunları ifade etmek istersem, işte hocam açısal momentumun birimi nedir? E konum vektörü birimi metredir. E şimdi bunun da e, ne olacağını söyledik. Bakınız neydi? Kütle çarpı kilogram çarpı hız idi değil mi? E bunun da birimi neydi? Metre bölü saniye idi. E o zaman buraları yan yana yazacak olursak kilogram çarpı metre bölü saniye. E şimdi metreye metre, o zaman ben nasıl yazabilirim? Kilogram çarpı metre kare bölü saniye olarak yazmam mümkündür sevgili arkadaşlar. Evet, açısal momentum arkadaşlar çokça fazla e, karşımıza geliyor. Ö S Y M de bunu seviyor. Çıkmışlığı var mı sorularda? Evet arkadaşlar, çıkmışlığı da var. E, denemelerde de karşımıza geliyor. E, bizi çok da fazla zorlayabiliyor arkadaşlar açıkçası. E, bakın buraya bir not aldım. Hemen bu notu da bir sonraki sayfada ne yapalım size açıklayalım sevgili gençler. Peki bunu yapmadan önce bir tane örnek çözelim dilerseniz. Şimdi bakınız bir ipin ucuna bağlı iki kilogram kütleli cisim şekildeki gibi ne yapıyormuş? Dönüyormuş. Bana demiş ki açısal momentumu bul. E peki ben o zaman artık açısal momentumu yazmayı biliyorum. R çarpı M çarpı V olarak yazıyorum arkadaşlar bunu. E dolayısıyla R dediğim şey bakınız e, ipin uzunluğu olarak verilmiş iki metre olarak. Evet, dolayısıyla kütlem iki kilogram olarak verilmiş.
Evet, hızımız da yedi metre bölü saniye olarak verildiği için ben artık burada ne diyebilirim sevgili arkadaşlar? yirmi sekiz kilogram metre kare bölü saniye. Şimdi hocam benim aklıma bir soru işareti takıldı. Ne takıldı çocuğum senin aklına? Hocam neden biz burada bu şekilde yazıyoruz çarpma işaretini? Burada nokta olarak yazıyoruz çarpma işaretini. Şimdi arkadaşlar bizler şunu söylüyoruz. Fizikte vektörlerin toplaması vardır, vektörlerin çıkarılması vardır. Bizler bunu gördük. Ama tabii e, orta öğretimde olmayıp da lisans seviyesinde, yani atıyorum mesela Fen Edebiyat Fakültesi ya da Mühendislik Fakültesi okuduğunuzda genel fizik bir, genel fizik iki konuları var. Orada size eğer okuyacak olursanız e, vektörlerin tıpkı toplam ve çıkarma işlemi olduğu gibi vektörlerin çarpma işlemleri de vardır. Şimdi vektörlerin çarpma işlemi iki türlüdür arkadaşlar. Bir, vektörleri kartezyen çarparsınız. Kartezyen olarak çarparsınız ki o bu kartezyen çarpımı demektir. Bir de noktasal olarak çarparsınız. Noktasal olarak çarparsınız. Yani vektörlerin iki ayrı çarpma işlemi vardır. Şimdi biz tabii orta öğretimde e, bunları görmediğimiz için konum vektörü ve hız vektörü arkadaşlar bakın bize hep sabit sayılar olarak veriliyor. Sabit sayılar yani yönlü olarak bir sayı verilmiyor. E, haliyle o zaman ne olmuş oluyor? Ha sen bunu bu şekilde yazmışsın, ha bu şekilde yazmışsın. Orta öğretim için söylüyorum bakın pek bir önemi yok. Ama eğer ki sana bunu bir vektör olarak, hızı da bir vektör olarak verirse sonuç arkadaşlar bu şekilde yazılmadığı zaman, bu şekilde yazılırsa şayet başka bir sonuç çıkar. Bu şekilde yazılırsa başka bir sonuç çıkar. Dediğim gibi yani bu şu an için sizi ilgilendiren bir şey değil. Sadece hani merak giderme açısından size bunu bahsetmek istedim. Ee, dediğim gibi arkadaşlar açısal momentum bu şekilde gösteriliyor. Kartezyen çarpımı var burada. Burada da noktasal çarpımı var. Hani kulağınızın bir kenarında olmuş olsun sevgili arkadaşlar açıkçası. Evet. Şimdi, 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 şimdi arkadaşlar e, açısal momentum e, ne ile bulunur? Sağ el kuralıyla bulunur arkadaşlar. Şimdi bizler <clears throat> geçtiğimiz derste dairesel hareketi anlatırken demiştik ki işte çizgisel bir e, hızımız vardı. Evet doğru. E, bu yörünge boyunca hareket etmekteydi bu. Evet. Bu yörünge boyunca hareket etmekteydi. Biz açısal hızımızın yönünü nasıl bulmuştuk arkadaşlar? Sağ el kuralıyla bulmuştuk. Peki sağ el kuralını biz burada nasıl uyguladık? Dört parmağımız çizgisel hızı gösterecek şekilde baş parmağımız nereye doğru geliyordu? Sayfa düzleminden dışarıya doğru geliyor idi. Şimdi burada da aslında açısal momentum ile açısal hız arkadaşlar aynı şekilde bulunuyor. Yani ben burada açısal hızın yönünü de bu şekilde göstersem hocam doğru olmuş olur mu? Olur. Yani açısal momentum ile açısal hızın yönleri sağ el kuralıyla bulunuyor. Aslına bakarsanız ikisinin de yönü aynı yönlü olmuş olacak sevgili sayın arkadaşlar. E, torku da bu şekilde buluyorduk. Zaten hani kartezyen çarpımdaki amaç odur arkadaşlar. E, Yarıçap vektörüne bakınız bu şekilde dik olacak. O da diğerine dik olacak şekilde ayrı bir vektör olmak durumunda açısal momentumun yönünü de arkadaşlar dediğim gibi sağ el kuralıyla bulunuyoruz. Baş parmağımız açısal momentumun yönünü, dört parmakta bunun dönme yönünü gösterecek şekilde ifade ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın, ben az önce bir şey söyledim. Ee, ne dedim? Açısal momentumun yönü sağ el kuralıyla bulunuyor demiştim. Doğru mu? Evet. Yani şimdi mesela sen bu şekilde bir çizgisel hıza sahip olan bir cisim masa üzerinde döndürüldüğünü düşünelim. Tamam, güzel. E şimdi ben e, dairesel hareketi yani çembersel hareketi anlatırken ne demiştik arkadaşlar? Sağ el kuralıyla bulunuyor. Sağ elimizle yörüngeyi şu şekilde saracak olursak da açısal momentumumuz e, ve açısal hızımız ne olacaktır? Bize doğru gelecektir. Yani biz az önce açısal momentumu bu şekilde bulduk ama açısal hızı da bu şekilde bulduk. O zaman bunlar aynı yönlü ise o zaman bunlar arasında arkadaşlar bu şekilde bir bağıntı yazmamız mümkün. Peki bu nedir arkadaşlar? Bu eylemsizlik momenti olarak da geçer. Eylemsizlik, eylemsizlik momenti diyelim buna. Ya da eylemsizlik, e, eylemsizlik torku da denir. İşte e, atalet momenti de denir arkadaşlar. Hani e, bunu da söylemiş olalım. Dediğim gibi bakın bu kendi arasında birine dik, bu da kendi arasında dik. Yani şimdi mesela bunu e, üç boyutlu şekilde göstermek isterseniz bakınız arkadaşlar M V siyah kalemle gösteriliyor. Yarıçap vektörü ise arkadaşlar turuncu kalemle gösteriyorum ben şu şekilde. E, açısal hızımı da nasıl göstermeliyim? Bu şekilde onlara dik olacak şekilde, üçü birbirine dik olacak şekilde göstermem mümkün arkadaşlar. Üçü birbirine dik olmak durumunda yani oluyor zaten. Ee, şimdi şayet diyelim ki mesela biz burada hızımız şu şekilde yarıçap vektörüne dik değil de efendim bu tarafa doğru olsaydı hani yine biz onun dik bileşenini almak durumundaydık. Yani az önceki e, konumuza mesela geri dönecek olursak da mesela çizgisel momentumun torkunu alıyoruz aslında biz. Yani normalde baktığınızda atıyorum bir eksen düşünün. Hani e, tork konusu görürken işte şöyle bir F kuvvetimiz vardı. İşte burası da D uzaklığıydı. Biz bunun torkunu nasıl yazıyorduk? İşte D çarpı F olarak yazabilmekteydik. Ama mesela diyelim ki e, bu kuvveti şöyle açılı bir şekilde verdiği zaman yine de biz onun dik bileşenini almak durumunda kalıyorduk. Yine burada hızımızı şayet işte bu konum vektörüne dik olacak şekilde vermezse, atıyorum şöyle açılı olacak verecek olursa, açılı olarak verecek olursa sen yine bunu konum vektörüne dik olacak şekilde almak durumundasın. Bir de arkadaşlar hani burada hatırlatmak istediğim e, çok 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 güzel bir şey var. Şimdi mesela nasıl ki tork vektörünün yönü dönmeyi etkiliyorsa yine açısal e, yani momentumda arkadaşlar bununla aynı şekilde ifade edilebilir. Mesela diyelim ki Ben bir cisim verdim. İşte buradan bir F kuvveti uyguluyorum. E, bu F kuvvetim benim e, O noktasına nasıl arkadaşlar? Dik, yani konum vektörüyle dik olacak şekilde geliyor. Ş- şayet diyelim ki mesela bir F kuvveti böyle uygulamaktayken ben diyelim ki e, bu şekilde O noktasından uzantısı geçecek şekilde bir kuvvet uygularsam nasıl ki bu çubuğu döndüremiyorsam yine aynı şekilde arkadaşlar e, çizgisel e, pardon açısal momentumda e, arkadaşlar bu şekilde, yani döndürüldüğü eksene dik uzaklığıyla alakalı olarak değişir. Mesela atıyorum sen burada bir e, V hızıyla bunu çekersen ne olacaktır? Dönme ekseninden geçeceği için bunu döndüremeyeceksin. Haliyle o zaman açısal momentumun da senin ne olacaktır? sıfır, sıfır, sıfır olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, dediğim gibi e, açısal momentumu arkadaşlar e, şu şekilde gösterebiliyorken artık e, nasıl olduğuyla alakalı E, ifade ettim az önce. Bunu arkadaşlar açısal hız cinsinden de yazabiliyorduk. Bu eylemsizlik momenti ya da eylemsizlik e, torku ya da atalet momenti olarak da ifade edilebilmekteydi sevgili arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, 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 evlerde olduğumuz şu süreçte e, bol bol soru çözün arkadaşlar. Bakınız bizler de konularımızı ilerletiyoruz. Artık sizin de ne yapmanız lazım? E, bol bol soru çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir pervane, ne pervanesi? Helikopter pervanesi. İşte şöyle bir basitçe helikopter çizelim arkadaşlar. İşte şu şekilde çizdim buradan şöyle. İşte bunun bir böyle neyi var arkadaşlar? Pervanesi var. Öyle mi? İşte bu pervane ne oluyormuş? E, açısal hızı sekiz yüz radyan bölü saniye olarak dönüyormuş arkadaşlar. E, açısal momentumunu bana vermiş. Eylemsizlik momentini sormuş. Dolayısıyla nasıl yazabiliyordum arkadaşlar? Açısal hız cinsinden e, açısal momentumu nasıl yazabiliyordum? Bu şekilde yazmam mümkündü. E, bana ne vermiş? üç yüz yirmi bin vermiş arkadaşlar. Hemen bunu yazdım. E, buraya eylemsizlik momentini yazdık. E, açısal hızımızı da buraya sekiz yüz radyan bölü saniye olarak yazacak olur isek arkadaşlar, E, üç bin iki yüzü de sekize böldüğümüzde eylemsizlik momentimiz ne gelmiş oldu arkadaşlar? dört yüz gelmiş oldu diyebiliriz. Şimdi evet arkadaşlar, kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. Şimdi bakınız bir tane sorumuz var burada. Soru bize ne sormuş? Kütlesi on iki kilogram olan ve boyu dört metre olan çubuk iki radyan bölü saniye açısal hız ile döndürülüyor. Buna göre açısal momentumunu demiş arkadaşlar bulunuz. Bizler açısal momentumun arkadaşlar Açısal hız ile olan bağıntısı nasıl yazmıştık? Bu şekilde yazmıştık. Peki. Bana burada bunun eylemsizlik momenti ne verilmiş? bir bölü on iki çarpı kütle çarpı uzunluk çarpı açısal hız yazdık. Şimdi gençler ne yapıyoruz? Verilenleri yerine yazıyoruz. Şimdi ne yazdık buraya? İşte bir bölü on iki çarpı işte kütlemiz ne kadarmış? on iki kilogrammış. Onu da hemen yerine yazdık. Çubuğun uzunluğu dört metre. O zaman dördün karesi çarpı ne diyoruz gençler? Ne diyoruz? Açısal hızımızı yazıyoruz buraya. Haliyle işte sadeleşenlerimiz olacaktır. Dolayısıyla işlemi yaptığımızda otuz iki işte kilogram metre kare bölü saniye olarak ne yapacağız arkadaşlar? Bunu, bunu, bunu çok rahat bir şekilde bulmuş olacağız. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Şimdi bu soru arkadaşlar iki bin on ikide üniversite sınavında sorulmuş olan bir soru. Bakın bize burada ne demiş? Her birinin uzunluğu L ve kütlesi de M olan X, Y çubukları omega açısal hızlarıyla dönüyor. Buna göre X'in açısal momentumu ve Y'nin açısal momentumunu oranla ve bakınız burada X için de bir de eylemsizlik momenti verilmiş. Şimdi burada bilmemiz gereken arkadaşlar bakın burada Y çubuğu omega açısal hızıyla dönerken e, X çubuğu da omega açısal hızıyla dönüyor. E o zaman benim hemen aklıma şu bağıntı geliyor mu? Geliyor. Pekala, pekala, pekala. Ben burada yerine yazacak olsam ne derim? İşte I X çarpı işte omega, efendime söyleyeyim, e, I Y çarpı omega diyorum. E şimdi bunlar ikisi de aynı açısal hızlarla döndüğü için bunları sadeleştirmem mümkün. O zaman sadece bunların eylemsizlik momentlerini oranlamam yeterli olacaktır arkadaşlar bu soru için. Fakat tabii burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Mesela X e, çubuğu arkadaşlar bu şekilde döndürülürken, yani o eksen olacak şekilde, dönme ekseni olacak şekilde bu şekilde döndürülürken e, dikkat edin O iki ortadan bir merkezle döndürülüyor. Tıpkı bir pervane gibi döndürülmekte. O zaman haliyle bunların eylemsizlik momentleri aynı olmayacaktır. Şimdi bana X için eylemsizlik momentini vermiş ama Y için ben eylemsizlik momentini ne yapamam arkadaşlar bilmiyorum. Belki bulabilirim. Şimdi tabii burada dikkat edecek olursanız e, mesela şurada elimi kapatırsam bakınız burada Burada, burada, burada iki birimlik çubuk sanki burada dört birimlik çubuk gibi aynı şekilde dönmekte. Dikkat edecek olursanız eğer. Şimdi e, bu benzerlikten yola çıkacak olursam ben sadece şu O ikinin sağında kalan kısım için eğer eylemsizlik momentini bulabilirsem e, tamamı içinde iki ile çarparım. O zaman ne olmuş olur? E, Bu Y çubuğunun eylemsizlik momentini bulmuş olurum sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii ben buraya I Y üssü diyecek olursam, buraya I Y üssü. Hocam I Y demeyecek miyiz? Hayır. I Y bunun tamamı oluyor. I Y üssü hani şu kısım için yaptım ben bunu. Dolayısıyla e, bu kısım arkadaşlar bu dört birimlik kısıma benzediği için e, I X için verilen değerden yola çıkıyorum. O zaman buraya bir bölü üç yazdım. Haliyle artık burası çubuğun yarısı olduğu için m bölü iki yazacağım ve uzunluğun da yarısı olduğu için uzunluğun yarısını alacağım ve onun karesini alacağım arkadaşlar. Bakınız buradaki ifadede olduğu gibi. Peki ben bu işlemleri e, yapacak olursam ne geliyor arkadaşlar? bir bölü üç çarpı işte m bölü iki çarpı işte l kare bölü dört olarak geldi. İşlemleri e, güzelleştirecek olursak, işlemleri güzelleştirecek olursak ne geliyor arkadaşlar? Hemen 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 bir bakalım. İşte e, burası on iki, bir bölü yirmi dört, bir bölü yirmi dört m çarpı l kare olarak geldi ama bu kısım için. Peki ben tamamı için bunu söylemiştim. Başlangıçta ne demiştik? İşte biz bir burasını bulalım da sonra iki ile çarparak ne yapabiliriz? E, tamamı için buluruz. O zaman burayı da iki ile çarpacak olursak ne gelecektir sevgili arkadaşlar? E, bir bölü on iki m l kare gelmiş olacak. Şimdi o zaman artık soruyu bitirdik. Ee, tek yapmamız gereken artık açısal momentumlarını oranlamak. Bir daha söylüyorum. Aynı açısal hızlarla döndüğü için bunları ne yapmıştık? Sadeleştirdik. E, I X için bana burada ne vermişti? İşte bir bölü üç m l kare olarak verdi. Peki I Y'yi ne bulduk arkadaşlar? bir bölü on iki m l kare olarak bulduk. Bunları oranlarsak e, ne olacaktır? M'ler, L kareler birbirini götürdü. İşte bir bölü üç, on ikiyi ters çeviri veriyorduk arkadaşlar. Ne geldi? Bu işlemleri yaptıktan sonra dört geldi sayın arkadaşlar. Şimdi bu soruyu da yaptıktan sonra, bu soruyu da yaptıktan sonra açısal momentum korunumu diye bir şey var. Şimdi ne demek açısal momentum korunumu? Şayet sen dışarıdan bir kuvvette bulunmazsan ya da bir sisteme dışarıdan herhangi bir kuvvet etki etmiyorsa dönen ve belirli bir kütlesi olan cismin arkadaşlar açısal momentumu korunur. Ne demek istiyorum? Mesela buz pistinde ee, kaymakta olan arkadaşlar bir yarışçı düşünelim. Şimdi kollarını açarak döndüğü zaman daha yavaş dönerken kollarını kapattığında daha hızlı dönebilmektedir arkadaşlar. Peki bu neden kaynaklı? E bizler şunu söylemiştik. İşte dedik ki L eşittir işte I çarpı e, omega olarak söyledik. Şimdi I dediğimiz şey nelere bağlıydı? Az önce mesela çubuk için yazmıştık. İşte bir bölü on iki M işte L kare olarak yazmıştık. E şimdi kütlesini değiştirmiyor. E haliyle o zaman bakın artık buradaki uzunluğu kısalttığı için yani burada sen ne yapıyorsun? L'yi L'yi e, azaltmış oluyorsun. Haliyle eylemsizlik momentinde burada bir azalış durumu söz konusu oluyorsa e, açısal momentum korunabilmesi için senin daha e, ne olması lazım arkadaşlar? Hızlı bir şekilde dönmen gerekiyor diyoruz. Tabii bununla alakalı e, bir görsel var şu anda arkadaşlar. Tabii e, o görseli izleyebiliriz.
Tamam. Şimdi bana makul olduğunu düşündüğüm bir açısal hız ver. Evet, tamamen makul değilse sana söyleyeceğim. Beni itiver. Bu iyi. İyi mi? Şimdi biraz uzağa gidiver. Eğer düşersen beni yakalamaya çalış. Tamam. Şimdi kollarımı kapatıyorum.
Şimdi mesela bu e, görselde ne oluyor arkadaşlar? E, adam işte bir rayın üstüne çıkıyor. İşte efendime söyleyeyim eline bir kütle alıyor. E, kollarını açtığı zaman daha yavaş, kollarını kapattığı zaman ise daha hızlı döndüğünü görüyoruz. Dediğim gibi yani sen burada R çarpı M çarpı V yapacak olursan kütlen değişmiyor. Fakat ne oluyor arkadaşlar? Yarıçapı küçültüyorsun kolları kapatarak. O zaman hızında da bir artış durumu olmak zorunda sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi açısal momentum korunumu da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi hemen bununla alakalı e, bir tane sorumuz var. Şimdi diyor ki güneş etrafında dönen K, L, M gezegenlerinin açısal momentumları arasındaki ilişkiyi e, bulunuz, sıralayınız demiş. Arkadaşlar biz ne dedik? Dışarıdan bir etki yok ise açısal momentum her zaman her zaman korunur. O zaman burada da e, yarı çaplarının bir e, önemi var mı arkadaşlar? Şöyle yazı verelim. Yarı çaplarının artık aslında bir önemi yok. Açısal momentum dediğim gibi ne oluyor arkadaşlar? Açısal momentum korunmuş oluyor. Dolayısıyla da bunların açısal momentumlarının eşit olduğunu söylemem mümkün. Evet, ünlü bir konuğumuz var bugün arkadaşlar. Kim? Cüneyt Arkın. Ee, Cüneyt Bey peki e, ne diyorsunuz yani bu konuyla alakalı? Canım e, bu zamanlarda tabii soru çözmek gerekiyor. Biz Yeşilçam'da oynarken ben bir okla on bir Bizanslı'yı öldürüyordum ama şimdi Ö S Y M sınavlarına girdiğimizde maalesef böyle bir atışla dört tane soruyu yapamıyoruz ulan. O zaman ne yapacaksınız? Bol bol soru çözeceksiniz. Teşekkür ediyoruz Cüneyt abi. Evet, Cüneyt abinin de dediği gibi arkadaşlar bol bol soru çözüyorsunuz. Atışla bu sorular yapılmıyor maalesef. Atmayla tutturamazsınız. O yüzden bilmek gerekiyor. Ee, bilen kazanır arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Soru çözmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. İyi günler.